Vardı, kadın da vardı orada. Muameleler tabii ki farklıydı. Çocuklara su veriliyordu, bize mesela vermiyorlardı. Yemek daha çok veriyorlardı onlara, bize vermiyordu.
Evet abi.
Kadınlara
Senin bulunduğun yer nasıldı?
Benim de kadınlara böyle yaptı. Hepsini. Hepsini yakalandı böyle yaptı.
Size sağlık hizmetleri sağladılar mı?
Yok, hiç hizmet sağlamadılar.
Yok abi, görüyorsun bizde ağır ağır hasta var şimdi. Bir de bir adam geldi dedi ben şeyden geliyorum.
Ölmek üzere yani.
UN diye bir şey var, ben ondan geliyorum. Sözde ambulans çağıracak. Aradığı şey polis, o da darp yedi zaten. Bu hasta ağır hasta haliyle darp yedi adam.
Sizi Türkiye tarafına geri itme deport yapılacağınız zaman saat kaç civarıydı? Saat kaç gibiydi?
Saat 2, 2:30 gibiydi gece.
2.30'tu, gece 2.30 falan filan.
Gece 3.
Gece 2.30-3 civarıydı.
Evet, aynen.
Aynen.
Kaç kişilik gruplar halinde kimler tarafından asker, polis, tacir ve benzeri Türkiye tarafına geçirildiniz?
Abi maskeli
Asker, polis, asker veya kaçakçı
Ama
polis polis asker bilmiyorum, maskeleri vardı.
tacirler mi gönderdiler?
Siyah maskeleri
evet.
Üç dilde konuşuyorlardı zaten.
taktı.
Türkçe konuşuyorlardı, Yunanca konuşuyorlardı, bir de
Yunanca
Yunanca.
Kürtçe konuşuyorlardı.
bir Kürtçe konuşuyorlar.
Üç dil biliyorlardı yani onlar.
Tamam.
Aynen.
Arz ederim. Sayın Komutanım, geri itme deport yapılan göçmenlere video mülakat esnasında sorulması değerlendirilen sorular. Geçiş yaptıktan ne kadar süre sonra yakalandınız?
7 gün.
7 gün oldu.
Yakalandığınızda size karşı nasıl bir muamele yapıldı?
Abi şiddet, darp her şey uygulandılar.
Şiddet, darp her şey uygulandı.
Her şey uygulandılar.
Bir de eşyalarımızı hepsini aldılar.
Bize 3 gün 3 gün yakalandı ama 15 kişi de Elbise'de aldı abi hepsini. Bana çok vurdu abi.
Sizi nerede tuttular?
Nasıl abi anlamadım.
Sizi nerede yakalayıp tuttular?
Şeyde Yunanistan'da.
Nerede tuttular?
Nasıl bir yerdi?
Nasıl bir yerde?
İşte dört duvar arası hapishane gibi bir yerde.
Evet abi.
Parmaklık var mı? Demir parmaklık.
Ha vardır aynen.
Var.
Var.
Sizi tuttukları yerde kaç gün, nerede ve hangi şartlarda tutuldunuz? Bulunduğunuz yerin şartları iyi miydi?
3 gün kaldık abi.
Hiç iyi değildi abi.
Size yemek verdiler mi?
Berbattı.
Su verdiler mi?
Günde bir tane yemek yiyorduk.
Ne veriyordular?
Valla bilmiyorum, karışık bir şeydi yani bilmiyorum, makarna falan gibi bir şeydi, karışıktı.
Vallahi bilmiyoruz, karışık bir şeydi.
Sizi tuttukları yerde Türk vatandaşları var mıydı? Ve onları farklı bir yerde mi tuttular? Onlara karşı farklı bir muamele yapıldı mı?
Bizim kaldığımız yerde yoktu ama bizi bıraktığı zaman herkes Türkçe konuşuyordu orada.
Türkiye yoktu. Herkes
6 kişi maskeli Türkçe konuşuyordu.
Onları farklı bir yerde mi tuttular?
Türkçe konuşuyor.
Onlar polis gibi Yunanlara çalışıyordu sanki yani.
Polis gibi Yunanlara çalışıyorlar.
Ha doğru.
Onlar çünkü onlar darp ettiler bize.
Kapıkule'de de vardı.
Şiddet, darp, tecavüz, İstismar gibi insan haklarına aykırı davranışlarda bulunuldu mu?
Evet, her şey uygulandı.
Darp, şiddet, aynen. Darp, şiddet.
Yunanistan sınır birlikleri sizinle herhangi bir mülakat yapıyor mu?
Size soru sordu mu onlar?
Yok.
Yok.
Sadece nerelisiniz soruyorlar.
Yok yok.
Bıraktı.
Sordular yani.
Sadece
Irak dedik.
Tamam.
Bıraktılar.
Özellikle Türkiye hakkında sordukları soru var mı?
Yok.
Yok.
Hiçbir şey sormadılar.
Hiç sormadılar.
yok, hiçbir şey sormadım.
Yunanistan tarafından göçmen gruplara yakalandıktan sonra içlerinden ayırdıkları oluyor mu? Bütün göçmenleri geri itme yoluyla mı gönderiyorlar?
Aynen. Hepsi aynı.
Evet, aynen.
Aynı gözle bakıyorlar.
Kaldığınız yer tam olarak nasıldı? Kadın, çocuk veya yaşlılara nasıl bir muamele yapılıyordu?
Çocuk vardı, kadın da vardı orada. Muameleler tabii ki farklıydı. Çocuklara su veriliyordu, bize mesela vermiyorlardı. Yemek daha çok veriyorlardı onlara, bize vermiyordu.
Evet abi.
Kadınlara
Senin bulunduğun yer nasıldı?
Benim de kadınlara böyle yaptı. Hepsini. Hepsini yakalandı böyle yaptı.
Size sağlık hizmetleri sağladılar mı?
Yok, hiç hizmet sağlamadılar.
Yok. Abi görüyorsun bizde ağır ağır hasta var şimdi. Bir de bir adam geldi dedi ben şeyden geliyorum.
Ölmek üzere yani.
UN diye bir şey var, ben ondan geliyorum. Sözde ambulans çağıracak. Aradığı şey polis, o da darp yedi zaten. Bu hasta ağır hasta haliyle darp yedi adam.
Sizi Türkiye tarafına geri itme deport yapılacağınız zaman saat kaç civarıydı? Saat kaç gibiydi?
Saat 2, 2:30 gibiydi gece.
2.30'tu. Gece 2.30 falan filan.
Gece 3.
Gece 2:30-3 civarıydı.
Evet, aynen.
Aynen.
Kaç kişilik gruplar halinde kimler tarafından asker, polis, tacir ve benzeri Türkiye tarafına geçirildiniz?
Abi maskeli
Asker, polis, asker veya kaçakçı tacirler mi gönderdiler?
Ama
polis asker bilmiyorum, maskeleri vardı.
Siyah maskeleri taktı.
Üç dilde konuşuyorlardı zaten. Türkçe konuşuyorlardı, Yunanca konuşuyorlardı, bir de
Yunanca
Yunanca.
Kürtçe konuşuyorlardı.
bir Kürtçe konuşuyorlar.
Üç dil biliyorlardı yani onlar.
Tamam.
Aynen.
Arz ederim.